Herkese merhaba, ben Şenol. Parking Tycoon'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir saat civarı falan pazara gittim ya. Hanım çocuk pazara gittik. O arada açık bıraktım, bir geldim. Duruma bakın abi. Garbage bin direkt. Graffiti iki yüz elli. Galiba iki tane graf yok. iki de olmaz ki. Damage var bir tane. Yani bin üç yüz gidebiliyor abi. beş yüz yetmiş beşe düşmüş reputation. Ama diğer taraftan paraya bak. elli beş bin dolar. Ben diyorum emekli mi olsam ya, temiz temiz. Oğlum beş tane nereye ko- Oy. Eşşoğlu eşek sırada bekliyor ya. E daha yeni sildim ben bunu. Buglanıyor. Bir de burada sopayla bıraktım biliyor musunuz? Belki beni görür de korkar. İlk buraya çiziyor çünkü bariz. Demek ki dört yeri çiziyor. Beşincide de çizmiş oluyor ve buglanıyor. Yani burada var. Burada var, burada var. Çocuk pek bir yaratıcı değil. üç dört tane zavazingosu var işte, onları yapıp yapıp duruyor. Allah karı ya Rabbi. elli bin dolara bu iş biter ya. Oğlum bir saattir bekliyor büyük ihtimalle adam. Ulan sıkılır gider adam. Allah canını almaya yani sıkılır gider. Kaç dolar istiyorsun? üç yüz dolar. Al, al git, al git hadi canım. Hadi canım. Allah'ın şuursuzu seni. Garanti her yerde çöp var şu anda tabii doğal olarak. Hiç şaşmaz. Zaten asıl çöpün büyüğü... Hop. Çöpün büyüğü büyük ihtimalle şeyde. Dur şuraya bakayım da. Şu sırayı halledeyim en azından. Çöpün büyüğü evet. Şuraya da bir ışık koyduraydın iyiydi ya. Üf, tamam ya, Allah Allah. Ona bari bir çözüm. Oo. Aman yarabbi. Kaç tane oğlum burada? Allah. Bitmiyordu, bitmiyordu. Kaç poşet çıktı ulan? Maşallah. Baya baya doldu. Ki daha tonla da işimiz var. Çöpü bir şettirelim. O arada şeyleri de satın alayım ya. Neyleri alıyorduk? Öncelikle şunu bir bayıl. Tamam. Ee, ha bunları alamıyoruz. Şunu alabiliyorum. Shop'tan büyük ihtimalle şunlardan ne bileyim birer tane. Yok lan. Beşer tane. Onar tane olsun ya. Çok ağırlık tutmuyor çünkü ben ağırlık yapar dedim de.
Rahatlıkla alabiliyoruz bunların hepsini. Yep. Order gelsin kardeşim. Order gelsin. Onun dışında bam beş bin, bam beş bin. Full asfalt yaptım öbür tarafı. Olur. Ee, duvarlarda hiç yıkıntı döküntü olması lazım çünkü hırsız girmiş. Sonuç olarak. Buraları da asfalt yaptık. Kaldı otuz beş bin. Oğlum bunların tanesi beş bin almıyor muydu zaten? Evet. Neyse ver bakayım bir. Oy daha üstü de var bunun. E bu ne yaptı ki şu anda? Kat çıktı. beş araba. Hepsini yapma işi yalan. Kat çıktı yedi araba. Annesinin gözüymüş. O ne lan? beş bin veriyorsun. üçten beşe çıkıyor. yedi bin beş yüz daha veriyorsun. beşten yediye çıkıyor. Sonuncusu biraz işte. Bilemedim yani. Peki şey olarak e, herhangi bir şey veriyorum buraya. bin altı yüz altmış dokuz. bin altı yüz yetmiş dokuz. La yürü git. Taşak mı geçiyorsun ya? Allah'ını seversen o ne? Şuraya bak. Çöp de yığmışlar. Ya çöp toplamaya yine o kadar takılmıyorum da. Poşet ne abi? on tane şeye doluyor. Ah. Bu poşeti buradan oraya götür. Yani iş değil baba. Gözünü seveyim ya. Bu eziyet. Tamamen eziyet. Yalnız yedi katlı olacağını da beklemiyordum ha. Hani bir şey ekleyecekti haliyle doğal olarak da. yedi kat nedir ya? yedi kat bu pek mantıklı gelmedi bana. Ya duruma göre aslında. Biliyor musunuz? Harbiden duruma göre. Belki bazı yerlerde, gerçek hayattan bahsediyorum bu arada. Belki bazı yerlerde mantıklı olabilir ya o iş. Kafama çok yattığını söyleyemem ama olabilitesi var. Kardeşim şuralara atar, oradan doğru yönlendiririz artık oraya, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Hop. Anca görürüm çünkü yani diğer türlü kalır sağda solda, üzerine araba park eder bir şey olur. O iş yalan olur. Neyse ben toparlayabildiğim kadarını toparlayayım. Abi çünkü çöpler götürüyor yani. Al yine grafiti attı Allah'ım. Toparlamam vakit alacak. Aha. Grafitiyi de silersem. Ah. Temizledim. bin dokuz yüz altmış beş. Eksi elli götürüyor bu. iki bin olacak. Ee, o arada burayı upgradeleyecek bir şeyler lazım. Şimdi ışıklarla olmuyor iş. Işıkları yaptık. Tenteye vuracağız o zaman işi ya. Parayı da bitirdim ulan. Senin garbage'ına vallahi öldüreceğim ibneleri ya. Bildiğin öldüreceğim, elimde kalacaklar. Ee, dört, dört. Senin o şeye bakmadım daha, farkındayım. Gel babacığım, gel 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 gel, çabuk çabuk çabuk. Çöpler gelmeden tekrar tekrar uğraşıyoruz. Hadi aslanım. Kalsın kapı açık ya, bir şey olmaz. Dördünü alabilirim ha. Daha da alamam. Tamam, onları koyayım. Sıkıntı değil. Şunu da görmüş oluruz. Şunlara da bir ışık yani şey koysak, tuş koysak daha mantıklıydı. Aha. Nasıl yapıyoruz o işi? yirmi. Total available yirmi. Bu kadar. yirmi. Hepsi o. Hangisini koyduğumun bir önemi yok yani. yirmi benim üzerimde kaldı. Olur. Ne bileyim, seçeydim şunu koy bunu koy falan filan diyelim. Kurcalarım oraya ekstra. Önemli olan şu an şu siparişi vereyim. Neredesin? Shop, order, teşekkürler. Ki şey yapabileyim ya. Çöplerle buraları mahvetmeden herifler. Yok, yanlış oldu. Oğlum iki dakika atmayın çöp la. iki dakika durun la. La iki dakika durun ya. Of, ayarlardan olsa da şunu kapatsak ya. Oyunu nasıl piç ediyor belli değil ya. Allah'ın şuursuzları ya. Aha, çöp var. Ona rağmen rakam yazmıyor. Sal o zaman abi, bize ne? Piç oldu galiba oyun. Belli bir oranda çöpe bir şey demiyor. Yani eski çöplere bir şey demiyor. Neye bir şey demiyor en ufak fikrim yok. Al şu an full artı full. Place. Ee, of ciddi misin ya? Nerede kurcalıyor Allah bilir. Ha burada.
Hey, get the hell out of here!
Senin ağzını. Ya öldüremiyor muyum abi ben bunu ya? Değil mi? Temizini öldüreyim ben bunu ya. Yalnız burada çöp kalmış. Ha iki bin elli beş. Kaç yapacağız biz bunu ya acaba? Emin değil. Oğlum adam çıplak geziyor. İyi ki sörf şeyi koyduk ha. Adam çıplak geziyor ya.
Kadın da çıplak. İlk sörf şeyi koyduk o zaman bak. İkisi de aynı cümle ama farklı tonlarla iş değişiyor. Ulan işi tamamen rahatlıkla bitiririm diyordum da. Bu iş oho hikaye ya. Ah beş taneyi ver Allah canını. Tente ile anca beşinci seviyeye girmeye çalışacağım. Başka aklıma bir şey gelmiyor. Arkadan doğru tente koyuyorum. Ya buraya tier iki, öbür tarafa tier üç koy istersen. Ne fark eder? bir, iki, dört, beş. Bu tarafa bir tane daha. Ama yine de çoğalamıyor yani. Nerede lan çöp? Bu bir. Bu iki. Olduğu kadarını alıyorum yerden. Gerisini bırakıyorum. Senin ben cibiliyetine ya. Yok mu lan burada çöp? Burada var. Abi kaç yapacağız acaba işte? Onu tam söylese bana da ona göre iş yapsam. Hani iki bin yüz bu da iki bin kaç olacak? Onu bilmiyorum. Pa- par- parmağı bitirmem gerekiyor. Ay şu dallama veriyor on. Yere bir çöp atıyor sekiz gidiyor ya. Böyle bir şey yok ya. Allah'ını seversen sizin zeka seviyenize sıçayım. Oyunu yapan arkadaşlar. Ne tarz bir malsınız çözemedim ben onu ya. iki bin yüz on beş. Vallahi tente dur bakayım. Dekora vuruyorum ben ya. Üf. Yapmayacaktım. Yapıyorum lan. Yeter, bir cinnete bakar. Shopee. Decoration. Fiyat performans ürünü. bine on beş. beş yüze on. iki yüze beş. elliye üç. elliye üç. Zamanında da onlarla yapmıştık. Ee, saatte bir nokta üç. Bir şey eklediği yok da işte olduğu kadar. Şöyle ver yirmi tane versem bundan. altmış verecek o. İşte bir de o var, öyle parça parça uğraşması var. Daha iyi performans bir şey. yedi yüz elli on iki var. dört yüz on var. Başka da yok gibi. beş yüz on beş bu da fena değil aslında. Security, security bu da onu ekliyor. iki yüz elli on. Ama beşi kaldırıp onu ekliyorsun. Öyle bir şey var. Onu da unutmayalım yani. Çamlar da var ya, orada kaç kilo gösteriyor, burada kaç kilo. Sen yine nereden girdin arkadaş ya? Şöyle aralıklarla koyuyorum. iki bin yüz altmış yedi yaptım.
Hey, get the hell out of here!
Gavat. Yalnız yarısını sattı bile la bu.
Maşallah. Income otuz beş dolar diyor. yirmi tane tutabiliyor. Lan onu upgrade'leme falan yoktu değil mi ya? Yoktu galiba. Olması lazım. Hemen şuradan çıt çıt. Bak buradan alıyorsun çöpleri. Eksiltiyorsun. Bu kadar basit. <coughs> Bozduk oyunu. Level beş. Ya olan da koyayım ya. Bir çizgiye koyuyorum. Şey ortaya ortalıyorum orayı da yani buraya. Bir çizgiye bir araba arkasına. Bir çizgiye bir araba arkasına. Bir çizgiye. Sonra köşeye, köşeye, son köşeye, ikisine de ya şuraya iki tane daha koyayım normal şartlarda. Böyle kendimce hesap ettim. Sonuç olarak beş yaptım mı? Yaptım arkadaş. Ve benim için bir nevi game over. Yani şöyle game over. Kaç para masrafımız vardı şuralara? <sighs> on altı bin ofis, on bin sidewalk. Şu, şu. Şunları da yaptım. Bitiyor zaten o kadar. Başka yok. Everything bu kadar. Şu ikisini bekleyeceğiz. Onun dışında yeni tente geldi. Bütün hepsini bundan yapabilirsin. Yeni... Oo, bu gelemedi. Oy altısı var bu işin. Sanmıyorum, sanmıyorum. <laughs> Yani hele olur kanaldakiler gazlarsa yaparsın. Dersin. Öyle bir şey olacağını sanmıyorum. İzleme beğenilerden az çok belli. Onun için muhtemelen her yere o çitle uğraşmayacağım. Şeyi falan da gördük. Asıl onu merak et- ediyordum ya. <coughs> Tier'ları var. Tier'ları arkadaşın. Tier bir, Tier iki, Tier üç. Bu nedir oğlum ya? Bu nedir ya? Deprem bölgesine gitmez bence. Aslında sağlam yapılsa gider. Yani niye gitmesin? Ama şu bak, şu bir nevi mantıklı. Bu, bunun olabilitesi var. Şu bak, şu zaten mantıklı, tamam mı? Gayet sıkıntı yok. Görüyor musun? Fıtı fıtı dönüyor. Ee, rayda gidiyor. Bunlara fark eden yok mu lan? Şunlar, şunlardan birine. Smart parking. Aha. beş diye girdi dayı. İneceğim. Ne güzel dönüyorlar. Ama buraya bir araba gelince galiba dönecek hoş. Asıl şunu görmek lazım ya. Ya tamamı dönüyor işte yani. Görmek lazım derken. Ama şurası hoş, oralar on birlik. Buralar altışarlık. Yani yarı yarıya şuradan azalıyor zaten. Oradan bir sıkıntı var.
yirmi iki araba orası alıyor. Ee, yirmi iki burası on iki. altı altı on iki tabi. Ama atıyorum yedilik değil mi lan bu? Bir dakika, bu kaçlık bu ya? iki, dört, altı, yedi, sekizlik oğlum. beşi sekiz yaptı bu herif. Ben mi yanlış okudum? Kapasite beş. Kapasite yedi diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. E tepe sekiz oğlum. sekiz yapmışsın yedi diyorum. Ne biçim iş? Anlamadım. Bir şey diyemeyeceğim. sekiz yani sayabiliyorum. Bilmiyorum hangisinden hesap edeceğiz. sekiz dersen doksan altı. Araba burası alıyor. Şu ikisi toplamda kırk dört alıyor. Yani veyahut da şöyle bir yer yirmi iki alırken doksan altıya çıkartıyorsun. Valla doluluk oranlarını ne bileyim yüzde seksenlerde tutabileceğin böyle bir alan falan bulabilirsen. Hoş bu dediğim tabi Anadolu'da pek bir yere gitmez de. İstanbul'un belli bölgelerine olabilir. Güzel bir yatırım gerekir buna. Bir de insanları ikna etmesi var. Arabayı oraya çekmez millet yani. Biraz da. Bizim Kadıköy taraflarında falan olur. Zaten şey de oradaydı. İki katlısı da oradaydı. Bozuk çalışmıyor yani. La şimdi jeton düştü. Bu kiralama lan. Rente süper, Allah canını almaya. Buraya daha koyamıyorsun. Available yedi. Total yirmi. Daha fazlasını koyamıyorsun ki buraya ya. Hepsi o. Ben de koymaya çalışıyorum. Koyayım mı? Koy. Heh. Adamlar kiralıyor. Gidiyor sörfünü yapıyor. Geliyor ya. Allah canını almaya. Neyse şunlardan da gösterme amaçlı. Bu kaliteli tente. Boink. Ee, şuraya yine iki tane koyayım. Kaliteli tente de bu. Biraz daha eğimli. Daha iyi para ediyor falan filan. Onun dışında şu ışık galiba onun ışığıydı onlar. Nereye koyuyoruz oğlum bu ışığı o zaman? Allah Allah. O tenteye değil. Bu tenteye değil. Yazıyor mu bu? Nedir bu? Hiçbir fikrim yok. Ne yazıyor bunda? Lamp for illumination. It is placed on concrete column and beam. E tam da burada yok ki oğlum ondan.
Ee, betondan şeylere. Köşeye falan mı koyuyoruz lan yoksa? Eskiden katlı, eskiden de bir öncekinde katlı şey yapıyordun. Ee, ona koyuyordun. Al tier üçe de koyamıyorsun, tier ikiye de koyamıyorsun. Bunda öyle bir katlı bir olay yok ki abi. Betondan sütunlara falan koyuyorsun diyor. Başka neresi? Yok öyle bir şey burada. Boşuna koymuşlar bunu. Yine bir kurcalayayım etrafı da bu, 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 bu alakasız bu yani. İlk sidewalk'la başlıyorum ya. Hazır on binim var. Bam. Halledeyim. Belki biraz daha belli olur bir şeyler yok. Belli olmuyor. Hop. Hop. Gerisi kalabilir. Sorun yok. Oğlum hala bitmedi yalnız. Şunları var ya bir dolduruyorsun. Bunlardan doldurabilirsin buraya. Yani bir öncekinde çünkü pıtır pıtır bitip duruyordu. Bunlardan doldur buraya. Allah ne verdiyse. Oradan devam et. Son olarak binanın on iki binde toparlansın. Şuna da bakalım da. İçimizde kalmasın. Direği bile değiştirmedim. Direk ne veriyor ki? Saatine ücret ekliyor muydu lan? Belki direği alırdım ha. Dur bakayım. Shop. Ee, security. Yok sadece şey ekliyor. yirmi beş puan. on bine yirmi beş. Ya hadi kardeşim ya. Ben de plaja gideceğim ya. Şuraya bak zaten. Plaj mekanı oldu burası ha. Baya baya vızır vızırlar. Araba bu kadar gelip gitmiyor. Şuraya bak. Vızır vızır gidip geliyorlar. Ama bundan, bundan sonra işi çocuklara bırakıyorum. Benden bu kadar. Hop. on altı bin mi? on iki bin hatırlıyordum lan. Lan on iki bin hatırlıyordum lan. Niye on iki bin hatırlıyordum ben de bilmiyorum. Ya bir şey de yok yani resimde gördüğüm kadarıyla ya. Neyse hadi hadi biraz daha bekle. Elimizde çöp kovası dolanıyoruz. Yalnız işin komik kısmı bir sonraki oyun daha da arıza olacak ya. Otel işleteceğiz. <laughs> Bir haftayı geçti bekliyor. Şunu halledeyim ona kayacağım. Hotel Simulator. Allah'ım ya. Yalnız buranın dördü doldu ha. Beşi yok da şuna daha hiç gelen giden olmadı. Yani gelen gidenden kastım ikinci geldi. Onu da yakalayamadım dönerken. Yani yapacak, yapacak bir şey yok. Ben çöp, çöp topladığım için sürekli sürekli arabalara böyle çarpmayayım diye uğraşıyorum. Arabanın içinden geçebiliyorsun ki. Ve işte hani bilsen bile o durumu sen böyle bir huşt huşt yapıyor. Ablacığım bir çöpçüye bakar mısın bilmiyorum ama neredeyse emekli olmak üzereyim. Ha?
Yürümelere bak Allah canı. Ya hadi onu geçti, bunun yürümene. Allah'ın gorili. Rusya'da falan olabilir bu ha. Yani erkekler böyle hayvanımsı. Kızlar çıtı pıtı o biçim bir şeyler bir şeyler. Hepsi olabilir. Hop bam. Ho ho. La oğlum bir öncekinde de bilgisayar niye yenilenmiyor oğlum, bilgisayar hurda buralar on numara. Gayet güzel. Baksana. Yok, kapı da yenilenmedi. Hadi canım. Ee, var mı çıkış? Nasıl, nasıl ya? Ya ama oğlum yukarıya bayağı çardak sarmaşıkla falan kapanır mı üstü bilmiyorum. Var. Var vallahi yapmış. Aa tamam. Ya, elemanlar halletsin. Bütün gün karı kız keserim ben burada. Otoparkçıyız oğlum, ne yapacaktık Allah Allah. Bacak bacak üzerine atıp karı kız keseceğiz. Burada çalışırım arkadaş ben. Vallahi çalışırım. Burada çöpçülüğü de yaparım yani gerçek hayatta şaka maka. Kişiye bakan var. Güvenlik dolanıyor. Onun dışında onun yakalayamadıklarına falan copla yakalayıp çöpleri temizleyip temizleyip. Böyle saat başı bir tur atarsın. beş dakika. Ki aldığımız para onda birini verse. Oğlum onda biri bile çok para lan. Bir günde kaç bin dolar kazanıyorum ben. Çok kazanıyorum. Çok yani. Bunun onda biri bile çok. Her türlü çok. Neyse benden bu kadar. Bir sonraki büyük ihtimalle emin de değilim ya. Farm Manager World ama o management onu <clears throat> bilmiyorum. Planet Crafter bitirmeyip onun peşine mi şey ettiririm? Uncharted'da da üç bölümü falan var. Yan serilere sokacağım oyunlar işte merak eden için. Ekstra şey de var. Prison Loop diye ilginç bir oyun var. Farm Manager World var. Ee, Hotel Simulator mı? Öyle bir şeydi galiba. O var. Bir şey daha var. Bir şeyler var ya. Bekliyorlar. Yükledim. Hayırlısı. Allah. F B I. Ma Maliye geldi. Kaçın anasını satayım. Tamam kapattım kapattım. Ben de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendiğime basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.